Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kararsız seçmen. Habire anket açıklanıyor. Kararsızların oranı %14. Geçmediği köprüye, girmediği tünele, uçmadığı havalimanına, görmediği otoyola para veriyor. Kararı veremiyor. Bakın, Türkiye'de toplam 13 milyon otomobil var. Geçiş garantisi verilen Avrasya Tüneli'nden geçmediği halde parası ödenen otomobil sayısı 40 milyon. Yani Türkiye'deki bütün otomobiller peş peşe dizilip Avrasya Tüneli'nde 3 defa geçse geçiş garantisi verilen açık gene de kapanmıyor. Karar veremez hakikaten insan. Marul olmuş 10 lira. Millet artık salataya değil vazoya koyuyor. Ayçiçek yağı anca bardakta satılıyor. İnsanlarımız lapa lapa yağ ararken bile ucuz ekmek kuyruklarında bekleşiyor. Dolar yükselirken benzine zam yapılıyor. Dolar düşünce benzine daha büyük zam yapılıyor. Elektrik faturasını gördüğümüzde parmağımızı prize sokmuş gibi çarpılıyoruz. Hala kararsız. Kuru ekmek yiyorsun, aç değilsin diyorlar. Paran yoksa başını kaldır da şu yolların güzelliğine bak, gözün gönlün açılır diyorlar. Ekonomik sıkıntı çekiyorsun, 2 kilo et yerine yarım kilo et al diyorlar. Peygamber Efendimiz de midesinin üçte birini boş bırakırdı diyorlar. Doğalgaz pahalıysa kombiyi kıs diyorlar. Isınamıyorsan evde atletle dolaşma diyorlar. Bu zamları biz yapmıyoruz, CHP yapıyor diyorlar. Bu kadar izahat yeterli olmuyor demek ki, ondan kararsız. Merkez Bankası'nın kasasını boşalttılar. Fabrikaları, limanları, madenleri, rafineleri, barajları, santralleri sattılar. Arap emlakçılar reklamla İstanbul'u satıyor. Türkiye'yi Avrupa'nın çöplüğü yaptılar. Bizim çocuklarımızı Suriye'ye savaşmaya gönderip 9 milyon Suriyeliyi buraya doldurdular. Bir yandan din iman tweetleri atıp beri yandan revi kızlarıyla jacuzzi'de poz verip elektrik süpürgesi gibi kokain çekiyorlar. Memleket kara para tabakhanesine döndü. Güney Amerika'dan şehir hatları, vapurları gibi vızır vızır uyuşturucu gemileri geliyor. Servetinin kaynağı belirsiz oligarklar, küresel baronlar, gazinocular, cantacı gazeteciler, suikastlar gırla gidiyor. Karar vermesi için daha ne olması gerekiyor acaba? Günde 20 kişi ölürken sokağa çıkmayın diyen Fahrettin'den mesajlar. Günde 200 kişi ölürken endişe etmeyiniz. Müsterih olunuz. Hastalık eski gücünde değil dedi. Günlük ölü sayısı 300'e yükseldi. Ölmez sağ kalırsak kararsızlar karar verecek hayırlısıyla. Türkiye'nin kredi notu Uganda seviyesine indirildi. Ruanda ile Tanzanya ile aynı sınıfa konulduk. Dünya demokrasi listesinde Bangladeş'in, Senegal'in, El Salvador'un, Sri Lanka'nın altındayız. Dünya eğitim kalitesi sıralamasında İran'ın, Pakistan'ın gerisinde yer alıyoruz. Nikaragua ile Kamboçya ile aynı seviyedeyiz. Hukukun üstünlüğü sıralamasında Burkina Faso'nun, Kolombiya'nın, Guatemala'nın altındayız. Sudan'ın altındayız. Mali ile birlikte son 10 yılda bütün dünyada özgürlükleri en çok gerileyen iki ülkeden biriyiz. Karar vermekte fazla aceleci davranmayıp biraz daha kararsız kalırsa karar vermemizi gerektirecek bir ülke kalmayacak zaten. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.